Evet arkadaşlar, biz bugün oyun hamurundan çok güzel hayvanlar yapacağız. Bugün çok eğleneceğiz. Hadi bakalım artık başlayalım bakalım.
Evet.
Açalım oyun hamurlarını.
Ben maviden başlıyorum.
Tamam, olur.
Ben de bundan.
Olur. Ben de oyun hamurlarımızı çıkardık.
Evet.
Şimdi hangi hayvanlar var bir bakalım bakalım. Burada bir ayıcık var. Bu ayıcık değil mi Ediz?
Evet.
Burada bir inek var.
Evet.
Burada bir aslan var. Burada bir fare gibi bu ya. Fare mi tavşan mı?
Fare.
Fare değil mi? Fare var.
Fil.
Burada da bir fil var. Tam 5 tane hayvanımız var. 5 tane hayvanı. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Ben bu.
Seçiyorum o zaman. Hadi bakalım. Aslan sarı olsun. Göstereyim mi? Şimdi bunu böyle iyicene bastırın. Ondan sonra bunu bu şekilde kapatın. Geri kalan kısmını da kesin. Hadi bakalım. Ben de bir yapayım. Şimdi bak bu şekilde aslan oldu. Bu aslanın şu kalan kısmında bununla keseceğiz. Sonra çıkartacağız, tamam mı? Aslan oldu. Hazır mıyız? Aslanı çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Bir bakalım bakalım aslan oldu mu? Wow, çok güzel aslan olmuş.
Benimki de
Aslanı bir bakalım şuraya koyalım. Bakalım bir nasıl duracak. İnanmıyorum. Çok güzel oldu. Ne oluyor? Ne oluyor böyle ya?
Ne oluyor böyle?
Arkadaşlar aslan gerçek oldu. İnanmıyorum. Aslan gidiyor. Gitti.
Evet.
Hadi birinizinkini daha çıkartalım. Ediz seninki olmuştu. Bir de seninkini deneyelim bakalım ne oluyor. Çıkar bakalım. Ver anneciğim. Fare. Aa bak bu fare normal duruyor. Aa bu fareye de bir şeyler oluyor.
Gerçi dönüş.
Evet oğlum bu fare de gidiyor. Hızlıca gidiyor. Çocuklar ne oluyor böyle? Bütün yaptığımız oyun hamurları oğlum. Hepsi gerçeğe dönüşüyor. İnanmıyorum. Hadi bakalım. Atlas'ınkini de deneyelim. Atlas seninki nerede?
Burada.
Aç bir bakalım hadi seninkine.
Bir ver bakalım. Bir fili koy bakalım buraya. Bakalım fil değişiyor mu?
Yiyor.
Yine file bir şeyler oluyor. İnanmıyorum. Fil büyüyor. Fil büyüdü. İnanmıyorum. Bu da gidiyor. Fil de gitti çocuklar. Bütün hayvanlar tek tek gidiyor yaptığımız.
Ben de inek yap.
Bakayım bir.
Makarna.
Aç bakalım ineği. Koy bakalım.
Bu makarna.
İnek de büyük bir hayvana dönüşüyor.
Ne bu yemeği bu da.
Bütün hayvanlar gitti oğlum. Yaptığımız bütün hayvanlar gitti.
Normal normal oynayalım. Hayvanları yapmayalım.
Evet oğlum, hayvanları yapmayalım. Yoksa hayvanların hepsi tek tek gidiyor. Biz bence bu hayvanları kaldıralım, bu hayvan figürlerini. Normal oyun oynayalım sizinle, olur mu?
Olur.
Hayvanlar gitti. O zaman biz normal oyun oynayalım hamurla. Ne yapıyorsun Ediz?
Sucuk.
Sucuk mu yapıyorsun?
Zaten bitti bile.
Atlas sen ne yapıyorsun?
Ben de sosis yapıyorum.
Sosis yapıyorsun. Vay, çok güzel yapıyorsun. Aferin size çocuklar.
Hayvanlar geldi.
Hayvanlar mı geldi?
Hı hı.
Nasıl geldi? Aa, küçülmüş hepsi. Geri gelmiş hayvanlar. Siz nereye gittiniz bakalım? Gezmeye mi gittiniz, geriye geldiniz? Hadi bakalım sizinle tekrardan oyun oynamaya devam edelim. Yaramaz hayvancıklar. Hadi bakalım Ediz. Bunlar bir cezayı hak etti. Bunları bozun, tekrardan yapın. Hadi bakalım siz oynamaya devam edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.